Merhaba sevgili arkadaşlar. Birazcık arkadaşlar şu e, arkadaş edinebilme durumu, ondan biraz bahsedelim. Yani yazarsanız da sevinirim, tecrübelerinizi yazarsanız. Mesela günümüzde insanlar biraz sıkıntılı, problemli, pipirikli. Nasıl arkadaş ediniyorsunuz? Ben mesela beceremiyorum arkadaşlar. Yani arkadaş edinmeyi kesinlikle beceremiyorum. Son deneyimim, deneyimimden bahsedeyim size. İşte biliyorsunuz ıssız bir yerde yaşıyorum ben. Yazlıkçıların olduğu bir yer. Hani kışın en azından ıssız. Şimdi burada ilk tabii ki isim ve şey vermeyeceğim de. Hani bir işte iki tane bayan, bir anne bir kız, onlarla tanıştım. O her şey güzel, seni bize Tanrı yolladı falan diyorlar benim için. İşte ufak tefek el atıyorum, yardım ediyorum. İşte onlar da benim için bir şeyler yapıyorlar. İşte kahvaltı hazırlıyorlar. Gidiyoruz, geliyoruz. Hani buralarda kimse olmadığı için böyle bir yarenlik hani. Her şey toz pembe, güzel. Hani sonra bir bakıyorum bir yerle, acaba diyorum ne çıkacak? Yani şimdi hani herkesin bir böyle tuhaf böyle davranışları, hareketleri, bilmem neleri var ya. Yani gözüm benim hani direkt takılıyor. Bilmiyorum sizde nasıl oluyor durum. Ya mesela misal iki artı bir evi dört saat temizlediklerinden bahsediyorlar. Ertesi gün bu temizlik işte iki saat olarak yine devam ediyor. Sonra ertesi gün yine bir iki saat. İşte oh öldük, işte buraları yaptık, şurayı yaptık, işte bahçeyi temizledik falan. Yaprakları temizledik. Yani öyle ki düşen yaprağı da havadayken yakalayacaklar neredeyse. Yani o yaprak o toprağa düşmesin bahçeye. O hemencecik panik halinde gidip mesela onu oradan alıyorlar. Nasıl? Güzel değil mi? Yani mesela o yaprağın toprağa gübre olabileceğini, vitamin verebileceğini, gerekli bir şey olduğunu çözemiyorlar. Yani yaprağın yere düşmesinin nesi kötü olabilir? Benim de bahçem var şu an. Haşır huşur yürüseniz her taraf yaprak dolu. Şimdi bir kere o top yaprak neye yarıyor biliyor musunuz? Mesela toprağın üzerinde yürüdüğünüzde bu ara bol yağmur yağdığı için ayağınız çamur olmuyor arkadaşlar. Mesela örneğin.
Anlatabildim mi? Ama onlar botla zaten bahçeye çıktığı için eve girişte botu kenara bırakıyorlar. Sonra o başka şeylerini, ayakkabılarını, terliklerini giyiyorlar. Yok, ben hakikaten kafayı yiyeceğim demeyeyim de artık o modu geçtim yani. Ben yalnızlığın çok güzel olduğunu, çok kaliteli olduğunu söyleyeceğim arkadaşlar. Eğer ki normal biriyseniz. Bakın eğer bunu dinle, dinliyorken mesela siz de düşünün yani. Ulan ben acaba normal miyim? Hani ben arkadaşlarıma acaba azap, ızdırap veriyor muyum? Sıkıntıya sokuyor muyum? Mesela. Ha şimdi oradan şuraya geleyim. Yani şimdi diyeceksiniz ki o komşularınız mesela size nasıl sıkıntı verdi? Şimdi görüşmüyorum. Hani uzaktan belki selamlaşıyorum. O tez muhabbet çabuk ayrılık getirir hesabı anında uzadım. Yani ya mesela size basit bir şeyden bahsedeyim yine tekrardan. Evde lambiri tahta döşeli böyle <clears throat> bazı yerler. Yani diyeyim ki size toplamda beş altı metrekare. Yani on metrekare değil yani. Bunun iki tanesi kapı olmak üzere lambiri döşeli. Buna vernik çekilecek bu tahtalara. İşte bakımı yapılacak, vernik çekilecek. Kaç para verirsiniz? Ben bu video ileride izlenir diye dolar hesabı da yapacağım şimdi. yirmi yedi bin beş yüz lira verdiler. Adamlar bir günde işi bitirip gitti. Ben bunu duyunca kafayı yedim. Dedim nasıl olur ya? Ya bu buncacık iş için nasıl yirmi yedi bin beş yüz lira verirsin abi? Yani bir e, şeyin kilosu kaç paradır ya? Verniğin kilosu kaç para güzel kardeşim? Zaten Ege bölgesinde saplıyorlar ustalar. O ayrı mesele. Bu bilinen bir şey zaten. Ya dedim ki bakın ben sizin sofranızda yemeğinizi yiyorum. Yani ya ben yapardım bu işi size ya. Hani ya da danışsaydınız, benim arkadaşım vardı ya. yirmi yedi bin beş yüz nasıl verirsiniz abi? Ya siz paranın hesabını bilmiyor musunuz? Ve bu insanlar asla katiyen hiçbir şart ve koşulda dışarıda para harcamayan insanlar. Ya ekmeği bile evde yapıyorlar. Hani otobüsün bedavasına biniyorlar, belediyeyi bekliyorlar falan yani. Ya dışarıda bir çay içmezsin. E yirmi yedi bin beş yüz lira verdin. Gotik kadar bir işe. Bazı kadınların ya da bazı insanların diyelim ama özellikle kadınlarda bu çok var. Paranın nasıl harcanacağını bilmiyorlar. Vallahi bilmiyorlar ya. Yani bu videoyu ileride izlersiniz. Hani verdikleri para yaklaşık bin dolara yakın bir para verdiler. Öyle söyleyeyim. Yani sekiz yüz dolar falan verdiler. Oncacık işe sekiz yüz dolar civarı para verdiler. Yani akıl nerede acaba?
Söylediğim kişilerden biri de öğretmenlik yapmış, emekli olmuş. Öğretmen demeyeyim de ben ona. Öğretmen olmak için gerekli sınavları bitirmiş. O kadar. Söyleyebileceğim bu yani. Hayatta kendini geliştirebilme, hayata adapte olabilme, böyle hani her şeyden bir parça anlayabilme kapasitesi falan zero. Sıfır. Boş beleş yaşamak işte bu. Tam olarak bu yani. Geçen de size temizlik takıntısından yine bahsetmiştim. Obsesif kompulsif diye bir video yapmıştım. Şimdi evet, konumuza gelelim. Siz arkadaşlar yani böyle bir yeni bir arkadaş edindiğinizde falan huyuna suyuna böyle garip tuhaf huyları varsa ne bileyim işte. Abi benim işte son sevgilim kumarbazdı mesela. Yani ben baş edemedim yani. Ee, bana kesinlikle yanlış geliyor. Ya kumar oynayan insanı görünce hayırlı işler derim yani hemen. Ee, ondan ne dost olur ne tost olur. Hiçbir şey olmaz. Asla hiçbir şeyi başaramaz. Yalan söyler, yine kumar oynar, bıraktım der, yine başlar falan filan. Anyway, yani e, sizin karşılaştığınız durumlar oluyor mu? Daha doğrusu siz bunun anlattıklarımın neresindesiniz? Mesela her gün fırsat bulsa beş sefer arabasını yıkayabilecek bir mal mısınız? Ne bileyim, olabilir yani. Onlardan da nefret ederim. İşi gücü araba yıkamaktır. Böyle cilalar parlatır falan böyle. Yani şekil yapacak ya. Ne bileyim böyle takıntılıdır. Bir şeye aşırı derecede takıntılı. Ya takıntılı insanla ben sevmiyorum. Yani bunu dinlerken siz de kendinize bir sorun bakalım. Neye takıntınız var? Yani aşırı halde pipirikli olduğunuz hangi mevzular var mesela? Ben kendimde mesela eksi olarak gördüğüm şey artık yıprandım. E, beyin olarak da yıprandım, yoruldum. E, dolayısıyla hani bir e, şey var bende. Yani bir ani sinir yükselmesi var bende. E, ani bir sinirim yükseliyor. Yani sinir uçları çok hassas. Bu vücudun biyolojik bir durum bu. Benim ürettiğim bir durum değil ama ben bununla mücadele etmeye çalışıyorum. Yani elimden geleni bunun için yapıyorum. Ya sizde ne var mesela ne bileyim yani işte temizlik hastalığı olur, düzen hastalığı olur, e, para harcamama, cimrilik olur, müsriflik olur, kumarbazlık olur, ne bileyim işte kokain mokain alışkanlığı olur. Yani var mı etrafınızda normal biri ya? Ben soruyorum ya. Hakikaten normal biri var mı etrafınızda ya? Garip, tuhaf düşünmeyen. Ulan en normaline rastlıyorum mesela. En normali. Ulan adamın hiçbir ya da kadının hiçbir falsosu yok. Ulan gayet de düzgün ha falan filan diyor. Bir bakıyorum abi Erdoğan'a tapıyor.
Erdoğan'a tapıyor, tapıyor. E benim için o hayırlı işlerdir yani. O bitti. Yani Erdoğan olmaz da işte mesela C H P'liye tapıyordur. O da olmaz. Ben onu da kabul etmiyorum zaten. Ee, ama bu kadar kötü örneklerle dolu bir yönetim varken de ona tap, tapan da hani gerizekalıdır benim gözümde zaten. Ee, bilemiyorum yani, ben hani arkadaş edinmekte zorlanıyorum. Bana çok zor geliyor. İnanılmaz zor geliyor. Garip, tuhaf huylarını, yaklaşımlarını gördüğüm zaman mesela bir de şey tipler vardır. Yani zırt pırt borç isteyen tipler. Mesela ben hayatta istemem yani. Ha, isteyeni de sevmem. Ya mesela şimdi en son burada yaşadığım bir şey. yedi yüz liralık biriyle bir iş yaptım, öyle söyleyeyim. Ya hadi işte evimi, odamı kiraya veriyorum ben burada. Odayı kiraya verdim yedi yüz lira. İşte beş yüz lirasını vereyim de iki yüz lirasını şöyleydi böyleydi bir hafta boyunca. Mesajda oradayım ben geleceğim hastanedeyim falan. iki yüz lira için iki yüz tane takla attı. Ben artık mesajlarına falan cevap da vermiyorum. Sanki alacaklı olan ben değilim. Garip, tuhaf, ee, yanar döner, sıkıntılı insanlar. Ben bıktım, usandım. Hani gerçekten Tolstoy moduna da girdim. Bakalım neler olacak, neler onun için gitmek istiyorum e, ülkenizden. Burada durmak istemiyorum. Başarabilirsem ne mutlu bana. Ee, bakacağız. Bazı girişimlerim olacak bahar aylarında. Oh, sıkıntılı. Durumlar sıkıntılı. Yanı başımızda bir de Suriye mevzusu. Ee, adam aldı başını gitti, ülkeyi bıraktı. Ne kadar telmaşa bir ülken varmış senin. Ne yaptın oğlum bugüne kadar? Yani hani bu kadar güçsüz bir ülke olur mu ya? İki tane çeteye ülkeyi bıraktın, kaçtın savaşmadan ya. Enteresan, garip, tuhaf işler. Bir de öyle mevzular var. Bu arada Suriyeliler de geri dönüyormuş. Ona da ayrıca bir videoda bahsedelim. Ama geri ne niyette gittikleri de ayrı mesele. Orada bir şeyler kapabilmek için, konabilmek için bazı şeylere geri döndüklerini duyuyorum ben. Gerçek anlamda geri gidiyorlarsa Allah belalarını versin, gitsinler. Siktir olup gitsinler. Bir daha da gelmesinler diyeceğim ama sen vatandaşlık vermişsin kardeşim. Aman of. Ya neresinden baksan sıkıntı. Neyse onu ayrı bir başlıkta konuşuruz arkadaşlar. Ee, hoşça kalın, kıl kuyruklardan uzak durun. Evet.